Adım Elif Nur Çelik. Çananurdu Ortaokulu'ndan katılıyorum. altıncı sınıfta okuyorum. İnsanlık yararına teknoloji yaşamı. Grubumuzun adı Osmaniye'nin İncileri.
Projemizin amacı şu anda kullandığımız mevcut olan trafik ışıklarının altına ambulanslara yardımcı olabilecek bir ışık koymak. Sese duyarlı olan. Ambulans, ambulansın hastane yoluna ilerlemesi için kırmızı ışıktaysa yeşile, yeşil ışıkta, yeşil ışıkta olanlar da kırmızıya dönecek. Diğer yollardaki ışıklar ise yeşildeyken kırmızıya dönecek ki trafiğin karışmasını engellemiş olacağız. Hastane yoluna giderken kısa bir sürede hastaneye ulaşmış olacak ve acil müdahale isteyen hastalar hastalara yardımcı olmuş olacağız.
Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları. Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest, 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 sağım solum Teknofest.